Müsaadenizle arkadaşlar ben de Alper abi bulmuşken bir soru sormak istiyorum.
Tabii abi.
Gençler abi entegre olmak istiyorlar. Entegre olmak isterken bazı çekinceleri var. Yani bunlardan nasıl sıyrılabilirler?
Yani mesela abi ben kendi dini gerekçelerimi yaparken diğer insanlardan bazen çekiniyorum.
Evet.
Gerçekleştirirken.
Bu tabii çok rastladığım bir şey. İlk geldiğim yıllarda kendim de aynı psikolojiyi yaşamıştım. Yani bu toplum Müslümanlara bakarken ön yargıları var. Dolayısıyla acaba işte namaz kılsam, acaba oruç tuttuğumu ifade etsem, acaba dindar olduğumu söylesem, yani dinimi yaşadığımı elimden geldiği kadarıyla söylesem dışlanır mıyım? Bu toplumda negatif acaba beni görürler mi? Hatta benim işte kariyerime bir etkisi olur mu? Eğitimime bir etkisi olur mu? Bir zarar görür müyüm? Vesaire insanlarda farklı tereddütler oluşuyor. Bunun neticesinde bazı insanlarda görüyorum. Mesela üniversitede imkan olmasına rağmen namazlarını gizli kılıyorlar. Tuvaletlerde abdest alıyorlar, işte bir köşede kılmaya çalışıyorlar vesaire. Bir mesela 3-5 kişi oldukları halde acaba bir oda bize verebilir misiniz diye soramıyorlar. Hatta bazı insanlar kendi evlerinde namaz kılarken perdelerini kapattıklarını gündüz gördüm. Halbuki perdeyi kapattığınız zaman konu komşun bunlar herhalde namaz kılıyor demez. Der ki demek ki burada bir kötü bir şey yapıyorlar, farklı bir şey var
Farklı bir şey var.
Tanıyamazlar yani.
derler. Polisi ararlar. Yani kendi kendimizi biz kriminalize etmiş oluyoruz. Şimdi bunları aşabilmemiz lazım. Yani iyi bir entegrasyon kendi kimliği konusunda insanın tereddütünü, yani bu gibi tereddütlerini, bu gibi endişelerini aşmasıyla başlar. Yani biz rahat olmamız lazım. Kendimizi de rahat bir şekilde ifade edebilmemiz lazım. Yani birisi sorduğu zaman sen namaz kılıyor musun? Elhamdülillah diyebilmesi lazım. Yani onun karşılığı neyse o dilde. Tabii ki kılıyorum. Hatta namaz kıldıktan sonra şunları hissediyorum. Yani bir cümleyle, iki cümleyle bunu diyebilmesi lazım. Emin olun, yani eğer biz bu şekilde kendimizi ifade etmeyi öğrenirsek, bunu da dostça söyleyebilirsek, sorularımızı kibar bir şekilde bulunduğumuz ortamda, iş yerinde, ondan sonra okulumuzda ifade edebilirsek, ya ben bir namaz noktasında bana yardım edebilir misiniz? Müslüman olmayan arkadaşlarınızın bile size destek çıktığını göreceksiniz. Havalanında mesela Amsterdam'da denk geldim. Mescide giden yolu kapatmışlar. Görevliye sordum. Dedim ki mescide gitmem lazım, nasıl gideyim? Dedi ki havalanı dedi, mescit dedi. Beğendiğin yerde kıl.
Ne güzel.
Anlatabildim mi? Yani
Çok güzel ya.
bunun gibi yani Hollanda'da her üniversitede, işte istasyonlarda, hatta alışveriş yaparken alışveriş merkezlerinde kendimizi ifade ettiğimiz zaman hiçbir zaman negatif bir tepkiyle karşılaşmadım. Bu da bana bir özgüven veriyor. Yani ben Müslüman olarak bu toplumda bir yerim var ve bu yaptığım şeyle bu insanlardan ancak saygı görüyorum diyen bir insanın, yani bunu yaşayan, hisseden bir insanın entegrasyonunda herhangi bir problem yaşaması mümkün değil bence. Yani bu özgüven olduktan sonra hele bir de dediğim gibi bu topluma, bu vatana, bu millete ben Müslüman olarak vazifelerim var. Bunlara hizmet etmem lazım. İslami açıdan bu insanların elini tutmam lazım. Problemlerine çözüm üretmem lazım. Niyeti olduktan sonra bu ikisi birleştiğinde göreceksiniz. Yani insanlar müsbet bir şekilde gayet bu toplumun da kabul edeceği bir şekilde bir entegrasyonunu tamamlamış olacaktır.
Bir de özellikle sanki bunun altında da bir suçluluk psikolojisi gibi bir şey var gibi abi. Yani böyle yani bir şey gizleme, saklama, acaba bir eksik, kusur, hata. Yani belki doğru medyanın belli başlı noktalarda hani Müslümanların bazı tırnak içerisinde Müslüman görünümlü insanların yapmış olduğu bazı kötü davranışların sanki bize de kesileceği gibi bir endişemiz var. Halbuki aslında öyle bir şey yok. Yani biz neticede dinimizi pratik hayatta yaşamaya çalışan bir insanız yani.
Evet. Onu gerçekleştirirken tedbir yapmaya çalışıyor. İnsan dinini yaşarken abinin de bahsettiği gibi perdeleri kapatıyor. Tedbir yapıyormuş gibi o tavırlara giriyor.
Evet.
Oysa ilk karşı tarafta belki yanlış anlaşılmalara sebep olabilir yani.
Evet. Yani şimdi normalde her dinin temsilcilerinin yapmış olduğu, yani bir kısım temsilcilerinin yapmış olduğu hatalar ile diğer dinlerin teorideki en güzel şeylerini karşılaştırmamak lazım. Yani her millette, her dinin temsilcilerinde hata yapan, kötülük yapan insanlar vardır. Bizim dinimizi de temsil eden insanların içinde dinini yaşarken bu noktada bunun hakkını vermeyen, bundan dolayı da topluma zarar veren, diğer insanlara zarar veren insanlar bulunur. Şimdi bundan dolayı bizim bir eziklik duymamıza gerek yok. Çünkü bu bütün din temsilcilerinde var.
Yani.
Yani mesela Myanmar'da Budistler Müslümanları öldürdü diye bütün Budistler şöyledir diye bir şey söyleyemeyiz. Yok işte falanca ülkede, işte Güney Sudan'da veya Ruanda'da Hristiyanlar şöyle yaptı diye bütün Hristiyanlar böyledir demiyoruz.
Diyemeyiz.
Müslümanların içinde de işte şurada şöyle oldu, burada böyle oldu diye bizim bir eziklik duymamıza kesinlikle gerek yok. Yani karşı tarafa da ama bunu bu şekilde ifade edebilmemiz lazım. Bununla ilgili içimizdeki bunu şeyi aşmamız lazım. Yani bu insanların bakışlarında evet malum haberler %90-95 itibariyle kötü şeyler hakkında. Evet. Yani biz de eğer Batı ile ilgili kanaatimizi televizyonda gördüğümüz şeylere bina edecek olsak bu toplumla ilgili çok korkunç böyle bir fikrimiz oluşur. Yani her yerde potansiyel bir tehlike görürüz. Ama gerçek bu değil. Bu toplumun içine girdiğiniz zaman sizinle beraber yaşamak isteyen, çok hayırsever, dünyadaki problemlere acaba ben neresinden tutabilirim, hangi problemin neresine ben bir çözüm olabilirim, aşkı ile, heyecanı ile yaşayan milyonlarca insan var bu batıda. Yani hayır kurumlarına bakın, kiliselerin yaptığı hayırlara bakın. Kendine göre sol fikirli insanların veya tabiatla ilgili, korumayla ilgili bir araya gelmiş her fikirden insanın yaptıklarına bakın. Yani bizim işte İslam'ın da zaten emri o. Yani bu hayırsever, iyilik noktasında birbirini bulmuş bu insanlarla biz de kendimize ait özgüvenimizle, yani elimizi uzatıp bunlarla beraber iyinin yanında saf tutarak dünyadaki problemlerin çözümüyle ilgili ben de varım diyebilirsek, entegrasyon noktasında kendimizi en güzel bir yere oturttuğumuz gibi hani etrafımızdaki Müslümanlara da örnek oluruz. Belki onların asimilasyonuna veya toplumdan kendilerini tedriç etmelerini, yani soyutlamalarına, topluma sırtlarını dönmelerine, topluma karşı düşmanca tavırlar beslemelerine de bir engel oluruz. Yani bu toplumda bir barışa, huzura da bir hizmet etmiş oluruz. Bunu modelleyecek Müslümanlara çok büyük ihtiyaç var Batı'da.
Çok önemli. Siz öyle söyleyince bir örnek aklıma geldi. Bizim bir kurumda, bir eğitim kurumunda hafta sonu kahvaltı organize ediyorlar insanlar. Bayanların kendi arasında geliyorlar, insanlar katılıyorlar. Oraya katılan birkaç tane Pakistanlı hanımefendinin söylediği bir şey var. Bizim eşlerimiz, kocalarımız sadece buraya gelmemize izin veriyor. Yani toplumdan o kadar soyutlamışlar ki kendilerini. Tek başlarına gitmelerine izin. Sadece buraya izin veriyorlar. Burada hani güveniyorlar, bir problem olmuyor. Halbuki yani toplumun ekseriyetinde de kimse kimseye öyle sokakta saldıran bir durum yok ama bu dediğiniz modelle yani hem Müslüman olup hem hayatın içerisinde hem dinini yaşayan, bunların hepsi beraber olabiliyor, yaşanabiliyor.
Çocuklarımızda şöyle bir durumda ortaya çıkıyor. Bu sefer din beni hayattan soyutladığı için din bana artık ağır gelmeye başlıyor.
Evet.
Yani dindar olamam ben. Çünkü neden? Çünkü bu dindarlıkta toplumun içerisinde ben kendime bir yer bulamıyorum gibi bir şey de oluyor. O daha da büyük bir tehlike oluşturuyor abi.
Evet. İşte burada artan deizm gibi şeyler biraz bu gibi anne babalardan gördükleri tereddüt çocuklarda dine karşı bir soğukluğa sebep olabiliyor.
Evet.
Ama dediğim gibi yani bu tecrübeyle ilgili bir şey. Yani burada bir grup Müslüman, yani gerçek entegrasyon nasıl olur? Bu topluma pozitif bir katkı nasıl olur? Bunu yapınca bu toplumun müsbet tepkisi, reaksiyonu nasıl olur? Yani bunu gösterebilse diğer Müslümanlar da bu noktada mesafe kat ederler. Yani bu tereddüdün izalesine vesile olunur. İslam'ın bu toplumda hak ettiği yeri bulmasına bir vesile olunur.
Evet.
Yeni nesiller de o özgüvenle hareket ederler. Ve burayı vatanları olarak benimserler. Bu insanları da kendi vatandaşları olarak benimserler. Her yönü ile artı bir şekilde bu topluma bir katkıları olduklarından dolayı bu insanların da ön yargıları teker teker izale olur. İslam'a karşı, Müslümanlara karşı bir saygı oluşur. Dinimize karşı bir sevgi oluşur. Yani bunu sağlamak için bizim böyle bir şeyi başlatmamız şart.
Aslında şöyle bir söz var ya, kulaklarımız tıka basa dolu ama gözlerimiz aç. Yani insanlar görmek istiyorlar artık gerçekten fiiliyatıyla Müslümanların bu insanlara hayata getirmiş olduğu pozitif katkıları görmek istiyorlar.
Evet.
Hı hı.
O da bizim üzerimize düşen ciddi bir görev abi.
Zaten atalarımız da bunu güzel ifade etmiş. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Kişinin lafa bak.
Yani insanların lafa artık bir yani o noktada doymuşlar. Yani bize sorsalar İslam nedir? Biz desek ki barış dini. Adam diyecek ki peki bu nerede gözüküyor?
Ha,
Yani
Örnek.
Fiiliyat gerekiyor.
evet, ben demek
biz bunu gösterebilmemiz lazım. Biz dememiz lazım ki bizim mahallede gözüküyor işte bak. Biz bunu bu şekilde yapıyoruz. Şöyle şöyle yapıyoruz. O zaman ikna olur.
Hı hı.
Yani işte İslam nedir? Açı doyurmaktır. Hani nerede? İşte bak burada. Biz hatta Hristiyanlarla beraber veya şunlarla beraber el ele verdik. Buradaki bu problemi izalesi noktasında şu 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 adımları attık. Bunu diyebilmemiz lazım. Yani her şeyi biz bu şekilde örneğini gösterebildiğimiz zaman karşıdaki insan diyecek ki evet tamam İslam demek ki buymuş der.
Evet abi ne güzel olur yani. Mesela Hristiyanlar burada bizim Fransa'da Kızıl Haç Derneği var. Mesela onlar çeşitli yardımlarda bulunuyor. Bunları yapan Müslümanlar da yani Müslüman dernekler de bu yardımlarda bulunuyorlar.
Var. Hı hı.
Mesela bunlar ikisi bir araya gelseler yani birisi diğerine dese ki biz böyle böyle yardımlarda bulunuyoruz. Biz yardımlarımızı birlikte gerçekleştirelim. Yani ikisi de aynı çatı altına girip aynı yardımları yapıyorlar zaten.
Bir dayanışma da olur.
Bir dayanışma da olabilir yani. Yani insanlar onlara karşılıklı bakmamaları lazım. Yani onlar karşı din, biz farklı diniz. Aslında onların da gayeleri insanlara yardım etmek.
Yardım etmek. Ben teşekkür ederim. Yani benim sorumdu.
Biz de istifade ettik.
Güzel bir şey oldu. Gerçekten teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi ya.
Allah razı olsun. Yani.
Aydınlandık.
Hepimize katkıda bulundu.
Aydınlanma çağında tekrar aydınlandık.
Evet abi.
Estağfurullah.
Sayenizde kendimize biraz daha güvenimiz geldi abi. Çok sağ olun. O zaman
Görüşmek üzere inşallah.
Görüşürüz abi.
görüşürüz abi.
Peki.